Günaydın hayatım. <laughs> Buram bozulmuş. Benim kızım sabah kalktı gene, nereye gidiyor? Sabah sabah ya.
Okula.
Nereye gidiyorsun sabah sabah?
3 saatlik okula.
Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize günaydın.
Günaydın.
Benim kızım bugün öğretmen okula çağırdı. Cuma'ya kadar, yani 3 gün için okula gidecekmiş. Bakalım ne olacak daha devam. Göreceğiz. Karanlık burası. Hadi çık bakalım. <coughs> Ha, ben alamam. Arkadaşlar böyle haksızlık olur mu? Çantasını bana taşıttırıyor bu kız yine. Aa. Şimdi benim kızım okula gidiyor. Bakalım 3 saatte ne yapacaksın? Öğretmen ne diyecek? Güzelce dinle, tamam mı?
Hı hı.
Sonra bana söylersin. Ne oldu ne oldu bitti. Baksana şurada ağacın üstünde bir şey kalmış. Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor.
Yağmur galiba.
Yağmur atmaya başladı. Ben sana demedim mi yağmur yağacak mı kızım, yağıyor ama şemsiyemizi almadık.
Aa.
Ha? Niye söylemiyorsun bana sen?
Sana demedim.
Şimdi arkadaşlar söylemediği için buna bir ceza verelim eve gidince. <laughs> Şaka şaka. Şimdi seni okula götürelim. Ondan sonrasına bakalım. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Burada yağmur yağıyor şu an. <coughs> Çok soğuk. Benim kızım böyle çantasını almış valiz gibi. Yoksa tatile mi gidiyorsun, bize yalan söylüyorsun, gidiyorsun. Nereye gidiyorsun hanımefendi?
Tatile.
<laughs> Okula gidiyor benim kızım arkadaşlar. Okula gidiyor. Yollara bakın, bomboş. Her yer boş.
Arkana hiç bakmıyorsun anne.
Arkama hiç bakmıyor muyum? Arkama da baktım, oralar da boş. <laughs>
Sen de baktın.
Okula gidelim bakalım. Arkadaşlar, Alara'yı bıraktım ben şu an. Biraz alışveriş yaptım. Ekmek falan ufak tefek şeyler aldım. Şimdi eve gidiyorum. Bakalım bugün benim kızımla evde bir oyun yapacağız sizler için. Sonra da yine görüşürüz. Belki kızımı almaya gittiğimde de görüşürüz. Babası almazsa ben alacağım. Ona göre tekrar görüşmek üzere diyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an asansördeyim. Alara'mı almaya gidiyorum. Ondan sonra da bir Aldi'ye uğrarız alışverişe. Ondan sonra eve geleceğiz. Arkadaşlar kızımı aldım. Alışverişe de gittik.
Oyuncak aldık.
Bakın. Bir de bir çiçek aldık. Bunlara neydi? Lale aldık. Lale. Pempiş pempiş.
Pempiş lale.
Membiş membiş.
<laughs> Eve gidiyoruz. <laughs> Şimdi eve gidiyoruz kızımla.
Hı hı.
Bizim küçük patates sinirlenmiştir kesin. Annemle ablam nerede diye kızıyordur şimdi.
Hı hı.
Değil mi kızım?
Hı hı.
Buradan gidelim bakalım. O taraftan kısa yol kessek mi yoksa?
Evet. Gel.
Hadi gel gidelim oradan. Önüne bak, dikkat şeylere basma. Pislik falan ne olursa. Malum. Çok bobuşlar var burada. Tamam. Buradan gidelim. Sonra evde oyunla tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Laleler de bay bay yapsın. <laughs> Laleler bay bay yapsın.
Arkadaşlar, bugün biz bu dönecek, anne bizim ağzıma verecek.
Hayır, hayır. Ne yaptık biz?
Böyle döneceğiz.
Evimize geldik. Ablayı bıraktık okula arkadaşlar.
Şöyle anne verecek bize.
Ne demiştik? Evde bir oyun bekliyor bizi demiştik. Evet, bugün oyun var ama vallahi Alara'nın, Talha'nın yerinde olmak istemezdim ben. Çünkü neden? Bugün cezalı jelibon challenge var.
O nasıl?
<laughs> Cezalı jelibon nasıl biliyor musun? Ben aklıma düştü. Size söyleyeyim, size anlatmak istiyorum şimdi. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bakın jelibonlarımız var burada. Bir sürü.
Cezalarımız.
Burada da farklı yiyecekler var. Ne bunlar? Soğanımız var. Sarımsak, turşu, acı biber.
Acı biber mi?
<laughs> Acı biber.
Acı biber mi? Tövbe tövbe.
<laughs> Arkadaşlar ben buraya yine de bir su getirdim. Ne olur ne olmaz. Tabii çocuklarımı ben sağlığına oynamak istemiyorum. Bunları yedim her an. <laughs> Çünkü bunları yanlış seçim yapan bunları yiyecek. <laughs> Yiyeceksiniz, kusura bakmayın. Öyle bir ceza yaptım size. <laughs> Jelibonlu, cezalı jelibon challenge. Arkadaşlar ne yapacağız? Ben burada gördüğünüz gibi tabaklarımızda bunlar var. Ben şimdi Alara'ya bir tabak, Talha'ya bir tabak koyacağım önüne. Ama Talha ve Alara bakmayacaklar. Önünü, arkasını dönecekler daha doğrusu. Pardon, önünü diyecektim. Arkasını dönecekler ve ben kağıt kalem de aldım. Şimdi onu da getireceğim. İçeride kaldı. O kağıt kalemle de puanlama yazacağım. Ama nasıl yazacağım arkadaşlar? Ben tabaklara, Talha'nın tabağına örnek diyeyim, jelibon koyacağım. Olabilir ki Talha'nınkına da jelibon koyarım, şanslı olur. Ama ki şansları yoksa birine tabii ki ya turşu, ya acı biber, ya sarımsak, ya soğan koyacağım. Hangisine o denk gelirse onu maalesef yiyeceksiniz. <laughs> Evet. <laughs> Benim kızım saklandı, kaçmak istiyor ama kaçış yok. Maalesef başlıyoruz. Evet, şimdi ben bunları hazırlayayım ilk önce. Ama siz de arkanızı döneceksiniz. Ben hemen hazırlayacağım. Çabuk bir dönün arkanızı. Sakın arkaya bakmak yok. Evet arkadaşlar, tabaklara koydum. Ama buradan gözükmüyor. Tabii ki bakmayacaklar. Ve hadi bakalım önünüzü dönün. Bakın. Hayır, öyle yapmak yok. Öyle yapmak yok. Tamam mı? Kesinlikle arkaya bakmak yok. Öyle tabağın arasında. Buraya size hazırladım. Şimdi bu tabaklardan birini seçeceksiniz siz. Hayır, taş kağıt makas yapacaksınız. Kim kazanırsa o seçecek önce. Ama öncelikle ben buraya ne yazıyorum arkadaşlar?
Talha.
Tabii ki Alara ve Talha.
T A L R T.
Bu şekilde arkadaşlar buraya Talha'nın puanlamaları gelecek. Diğer tarafa Alara'nın puanlamaları gelecek. Hadi taş kağıt makas yapın.
Taş. Dur hadi. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Makas yaptı.
Aa, Talha abla seçecek.
Ben.
Hangi tabağı istiyorsa abla seçecek. Ona göre yapacağız. Hangisini istiyorsun? Senin önündekini mi istiyorsun? Talha'nın önündekini mi? Talha'nın önündekini istedi arkadaşlar. Şimdi ikimiz 1, 2, 3 diyeceğim, açacaksınız.
Bir.
1, 2, 3. Vay! İkinize de jelibon çıktı. Hadi şanslısınız. Şimdilik jelibonu yiyebilirsiniz. İkinize de tabii ki birer puan geliyor. Hemen yazalım arkadaşlar. Bir Alara, bir Talha.
Ne bunlar?
Bakalım, dönebilirsiniz. Arkadaşlar ben yenisini hazırladım.
Taş, kağıt, makas.
Şimdi tekrardan taş, kağıt, makas yapacağız. Kim kazanırsa o seçecek.
Taş, kağıt, makas. İkimiz yaptık aynısını.
Talha hep böyle yapma ama. Hep yumruk yapıyorsun. Öyle kazanamazsın.
Bir daha. Taş, kağıt, makas.
Talha olmuyor ablası. O bilemiyor. Bak ne yapacaksın biliyor musun?
Baştan.
Taş, kağıt, makas ya da böyle yapacaksın ya da yumruk.
Hep böyle yapmayacaksın. Hep böyle yapma.
Evet.
Başka bir şey yap.
Neyse şimdi baştan.
Tamam hadi. Taş, kağıt, makas. Aa, yumruk yapmışsın ablası ama elini açtın.
Aa, ama o yapamıyor ki. O aynı anda yapmıyor.
Tamam.
Sen
Ama bu sefer Talha hayır. Şimdi hangisini istiyorsun? Sen kendi tabağını mı istiyorsun? Alara'nınkını mı?
Ne?
Alara'nınkını.
Ne mega?
Hı?
Ne?
Değişti.
Alan falan.
Değişmek istiyor, tamam.
Bir.
Şimdi açın bakalım. Ablaya turşu çıktı. Benim oğlumun şansı var. Ablası bir puanı kaybettin. O çok acı bir turşu, evet biliyorum. O yüzden yemek zorundasın. Ye ye, yutacaksın onu. Talha'ya ben bir puan daha veriyorum arkadaşlar. Talha bir puan hak etti.
Acı demiş ama acı.
Yeni bitti mi? Acı acı baba birazcık şey katmış içine. <laughs> Turşunun. İyi misin? Su istiyor mu?
Yo, acı değil ki.
<laughs> Doğru söyle. Bana çok acı geliyordu.
Vallahi acı olmadı.
Hadi bakalım arkanızı dönün. Ben diğer tabağımızı hazırlayacağım. Talha 2, Alara 1.
Başlayın.
Dönebilirsiniz. Hazırladım. <laughs> Açmak yok. Hadi bakalım Talha, hep aynısını yapma, tamam mı?
Taş, kağıt, makas. İkimiz de.
Ha, ikiniz de.
Gel. Taş, kağıt, makas.
Aa, Talha hangisini istiyorsun oğlum? Ablanınkini mi istiyorsun? Dur, sakın açmak yok. Şimdi ben dedikten sonra açın. Aman Allah! Alara'ya soğan geldi. Arkadaşlar bunu komple yiyeceksin ha. <laughs> Talha yine şanslı. Talha yine kazandın ya. Bakalım abla soğanı yiyebilecek mi? Aman Allah'ım.
Acı mı?
Acı tabii ki. Talha. Bakalım ablaya yiyebilecek mi? Abla yandı. Yandın mı? Ama yüz bir acayip oldu, yanmadım diyor hala.
Bana bir tane puan.
Bir tanesi kaldı. Bir taneyi daha mecbur yiyecek onu.
Bir tane bana puan.
Evet doğru. Sana bir tane daha puan yapalım.
Tek ama bir tane mi ya da bundan mı büyüğü de mi?
Ya onu komple yiyeceksin. Cezalı jelibon dedim ben size. O yüzden cezanızı yiyeceksiniz.
Ne? Ben bugün kazanacağım. Ben bugün kazanacağım.
Evet Talha, senin şu an 3 puanın var. Ablanın maalesef 1 puanı.
Oo!
Benim kızım bugün şanssız gününde.
Bir sürü kat arkadaşlar. Bir sürü katlı, bir sürü katlı lamba yanıyor orada.
Efendim. Yandı yandı. <laughs> Talha yandı yandı, abla yandı.
Arkadaşlar.
İyi misin?
Arkadaşlar oradan ceylan çarptı gibi oldu.
Su iç, su iç. Su iç su.
Oradan ceylan çarptı gibi oldu.
Yok ceylan değil, o havadan ışık geldi.
O zaman şimdi.
Ablası <laughs> ceza iyi düşün. Ona göre hareket et. Gerçi şanssızlığına geldi. Hadi bakalım. Üçüncü tabağı hazırlıyorum. Evet. Şimdi üçüncü tabakta sıra. Taş, kağıt.
Ha demedik. Dur.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ka.
Aa, hayır. Sen elini açacaksın Talha. Ya böyle yapacaksın, ya böyle yapacaksın ya da böyle.
Böyle yaptı. Böyle yaptı. Çing çing çing.
Yapma, tamam mı? Hadi baştan.
Aman.
Ama olmadı ki aşkım. Ha.
Ama o böyle yaptı, ben böyle yaptım.
Ama o sen açtıktan sonra yaptı herhalde. Ben öyle diyebiliyorum. Taş.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Talha hayır, geç açıyorsun de böyle yaptın.
Talha.
Sen taş, kağıt, makas deyince böyle hareket yap ya da yumruk yap ya da makas yap, tamam mı?
Böyle yapma.
Hemen açacaksın.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt. Hadi.
Yumruk yaptı.
Ama hadi dedi, şey demedi, hemen bana baktı öyle yaptı.
Haydi.
Evet, bir daha mı yapalım diyorsun?
Evet.
Nasıl bir daha?
Talha bu son. Bak doğru dürüst yap, tamam mı?
Taş. Ama dur, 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 dur.
Taş.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Yumruk yaptı yine ablası. Hadi hangisini seçiyorsun Talha? Hangi tabağını?
Belki bunda acı olabilir bu sefer.
Ben bunu
Onu mu istiyorsun? Hadi bakalım. Hadi bakalım açın. Ha! İkinize de şans geldi. <laughs> Şimdi bu demek oluyor ki arkadaşlar ikisine de birer tane puan ama Talha çok çok önde Alara. Ona göre kızım. Kaybediyorsun. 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 Hadi bakalım. Tekrar dördüncü tabakta sıra. <laughs> Yapabilirsiniz.
Taş, kağıt, makas.
Hadi taş, kağıt, taş, kağıt, makas.
Gel, gel, getir hele. Taş, kağıt, makas. Ben yaptım değil mi?
Hadi başla. Olmuyor. Talha yapamıyor biraz.
Haydi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Tekrar.
Neyse.
Bir daha.
Bir şey olmaz.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yapmadım bir şey.
Hiçbir şey yapmadı. Talha. Bak oğlum, makas dediğim an açacaksın elini. Ya açacaksın ya yumruk yapacaksın ya da kağıt.
Yumruk yaptım ya.
Ama böyle tedirgin yaptın. Ablaya baktın yaptın.
Böyle yaptım.
Ha şimdi.
Hadi bakalım. Taş.
Daha dur, <laughs> tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <gasps> Ablası ya senin şansın yok ya.
Hadi seç.
Hangisini istiyorsun?
Ama bu.
Onu mu istiyorsun?
1, 2, 3.
<laughs> Ya ama haksızlık değil vallahi, ben Talha ben seni önden koydum ki seçiyor seçiyor denk gelirse bu sefer de ona çıksın aslında diye.
Ya ama haksızlık artık.
Ama yine şansı değdi, kendi tabağını seçti kızım. <laughs> Hayır.
İstemiyorum.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayır, mecbur yiyeceksin. Challenge.
Ama diğer sefer ben yapabilir miyim?
<laughs>
Seçmeyi hep o çıktı.
İşte kazanmaya bakacağız, tamam mı aşkım? Haksızlık olur. Hadi bebeğim. Bir diş sarımsak seni bekliyor. Gerçi sarımsak sen benden daha yiyorsun arkadaşlar. Ben tövbe böyle yiyemiyorum Alara gibi. Kesinlikle ya ekmek türü bir şey olacak. Ama Alara bunu genelde suyla yiyor.
İyi,
Ama tam da yiyemiyor tabii ki bu. Çok acı oluyor.
Bugün ben şanslıyım.
Yuttun mu? Aman Allah'ım, nasıl yuttun? Yutmadın mı? Orada. Şaşırdım ben de diyecektim nasıl yuttun? Ay az az ısırsaydın niye hepsini birden attın? Eyvah eyvah Talha yandı abla.
Bugün ben şanslıyım.
Evet vallahi şans senden yana.
Keşke ben sussasam daha da sulayayım.
Doğru, benim oğluma bir tane daha çizik atacağım Alara. Senin şansın yok gibi bugün kızım ya.
Kazandım mı ben?
Daha kazanmadık. Daha bir tabağımız daha var.
Sadece bir kez daha deneyelim, yapalım. Ondan sonra bittiniz. Ama sonuncu felaket. Artık şimdi felaket mi gelir?
Bugün ben kazanırsam bir daha.
Ekstra tatlı mı gelir? Size kalmış.
Bugün
Aferin benim kızıma arkadaşlar. Vallahi sizler için bakın. Bir diş sarımsağı direkt attı yedi. <laughs> Bunun için çok çok like bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kızım için yedi bunları.
Bugün ben kazandım. Ben şanslıyım.
Like istiyoruz.
Evet, abonenin üstünden ne gönderin bize.
Like. Yo. Hadi arkanızı dönün bakalım. Bakalım tabaklar hazır.
Yine ben kazanacağım.
Bilmiyorum ama doğru dürüst hareket yap, tamam mı?
Tamam.
Senin o pijaman, pantolon ne kadar tatlı.
Ben bunu yapacağım.
Hadi bakalım taş, kağıt, taş, kağıt, makas.
Dur dur dur. Taş, kağıt, makas. Aa!
Ah, abla seçecek Talha. Hadi seç bakalım. Hangisini istiyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim kızım artık korkuyor arkadaşlar. <laughs> Tekrardan şanssız ya bugün. <laughs> Hangisi denk gelir? Hangisi gelir? Hayır, öyle yapmak yok bebeğim. Lütfen. Hangisi diye seçeceksin.
Bir,
Tamam mı?
iki.
Hadi açın. Vay, ikiniz de şanslısınız. Hadi size ikişer tane puan.
Bir daha yapacağız mı?
Bir daha yapacağız tabii. Bir son tabak demiştim evet ama bir daha yapmayı düşünüyorum. Son cezamız için.
Anne bitte.
<laughs> Hadi bakalım ben hazırlayayım, siz o zamana kadar onu yiyin. Kalkabilirsiniz. Arkadaşlar şeker aldım yiyorum.
Babamı vurdular.
<laughs> Hadi bakalım.
Hayır. <laughs> Sana vuruyor.
Taş,
Taş, kağıt, makas.
kağıt, makas. Hangisini seçiyorsun? Alara'nın mı kendi tabağını mı?
Seçsene. Bence belki seninkiydi o. Acı diye gibi geliyor bana. Bence bu acıydı. Bu acıydı Talha. Öyle hissediyorum. Koku geliyor ondan çünkü.
Onu mu istiyorsun ki Alaran tabağını?
Hayır çünkü bu acı. Bu senin tabağında.
Hadi bakalım artık ne yapalım? Mecbur katlanacağız.
Açmadan. Değiştirelim.
İçinden his kötü mü geliyor?
Evet. Bunda jelibon var. Anne öyle dedi.
Hayır.
Talha karar vermesi lazım. Talha hangisini istiyorsun?
Ama belli işte. Yine acı çıkacak. Gülüyorsun şimdiden.
Ama
Aa, bak.
Allah! Talha!
Yemin ederim. Talha sen kazandın bugün ya. Ama benim kızıma arkadaşlar işte bu acı zehir gibi, zehir gibi biber çıktı. Benim kızım şimdi onu yutacak. Ama hepsini yemek zorunda değilsin. Az yiyebilirsin. Çünkü çok acı bu kızım.
İyi minicik.
Bir tane ucundan ısır, razıyım, tamam mı?
Ah ne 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 ne. Ver.
Hadi arkadaşlar, bunu da benim kızım yaparsa artık lütfen çok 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 like istiyoruz. Bunu da bize çok görmeyin. Değil mi kızım? Hadi bebeğim. Hadi bakalım. Abla ısıracak mı? Bir tane ısırman yeterli. Çok acı çünkü arkadaşlar. O kadar da şey yapmak istemiyorum. O kadar olur mu kızım? Bir tane ısır. Aferin. Hadi ye bakalım.
Yuttum.
<laughs> Vay uyanık seni. Isır.
Ben de yuttum.
<laughs> Sana acı gelmedi Talha. Gerçekten bugün çok şanslısın. Alara benim güzel kızım şanssız oldu. <laughs>
Yahu.
Ne yapalım, belki bir dahaki aşkım, belki bir dahaki sefere Talha'nın şansı gider.
Ulan sen de nine.
Bu sefer abla şanslı olur belki, değil mi? <laughs>
Bir daha yapıyor muyuz?
Hayır. Artık bu kadar. Jelibon, cezalı jelibon challenge'ımız bitsin artık. Çünkü abla çok felaket oldu. Ablaya bir daha bir şey çıkarsa artık tamam. Kurtuluş yok. Ne oldu?
Boğazıma kaçtı be.
Yavaş suyu, yavaş.
Bitti.
Nasıl? Beğendin mi benim jelibon challenge'ımı? Hiç beğenmedin mi? Sürekli sana kaldı değil mi kızım? Hiç şansı olmadı arkadaşlar. Benim kızım gerçekten bugün şanssız günündeymiş.
Ben şanslıyım.
Anne de tam bulmuş ki bugün jelibon yapmayı cezalı.
Ben de yapsam bugün şanslı diyecektim.
Evet. Hadi bakalım. Ben çok sevdim. Benim için çok güzel oldu. <laughs> Eğlenceli oldu. Alara için tabii ki olmadı arkadaşlar.
Ben dua etmiştim demen ona.
Sürekli ona çıktığı için. Ve Talha. Talha da şu an kazanmış durumda arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, 7 puan Talha'nın, 3 puan Alara'nın. Bu demek oluyor ki cezalı jelibon challenge Talha kazandı.
Bakın.
<laughs> Hadi bakalım.
Sen de. No.
Başka bir videoda tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Sen de.
Sizleri çok seviyoruz. Like koymayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.